Merhabalar. Kristal yani yukarı bir akım var tabii, yükselen akımda ama çok aşırı da hareketler var. Şimdi hacim de yüksek yani aslında çok da düşük değil. Yani kristal için biraz düşmüş ama brüt takası da olabilir. Bakın haberim yok. Söylüyorum, böyle şeylerden pek her zaman haberim olmaz. Majör yükselen trendi. Hadi onu da çizelim. Yani zaten majör olarak Mart dibinden beri yükseliyor. Şöyle. Şimdi arada geliyor trende çarpıyor. Kötü bir şeyi söyleyeyim. Hemen onu başından söyleyeyim. Çok kötü bir şey olursa 2.28 burada majör destek alanı. Yani 2.28 kırılmadıkça bir kere çok problem değil. Başınız belaya girmez. Vadeniz uzar. Orası kırılmazsa. Kar alacak olan varsa 2.48, onun altında 2.36'nı ikisinden biri tercih edilebilir. Hisseye vereceğiniz şansa bağlıdır bu. Dolayısıyla oralarda bir stop konabilir. Şimdi özel bir formasyon var diyemeyeceğim. Aslında yani yutan bir ayı var. Yani arkasından aşağı yönlü hareket beklenebilir ama burada fitiller aşağıya uzun. Yani piyasa sanki böyle o 2.40'ları 47'leri falan bir alım noktası görüyormuş gibi bir durum var ve zaten orada da şurada bir alan diyelim biz buna. Hani tek bir fiyat vermeyeyim de burada. Şöyle 2.40'larda 50'lerde o alanda bir kırdığı bir direnç var. O direncin üstünde kalıyor şimdilik. O kısmı da olumlu ama tabii ortalamalardan 50 günden bu kadar ayrılması biraz da ısıtır kağıtları. Bir bakalım ona da. Yani burada kar realizasyonu 75'ten gelmiş. Yani 75-80 en sık görülen kar realizasyonu bölgesi. Yani bakıyorum o tabii üstüne çıkabiliyor. Bakın kristal 80-86'lar falan olabiliyor RSI'da. Erken denmez. Zaten 70'in üstünde ufak ufak beklenir de. Çok erken onun için demiyorum 75'e ama 80'ler de şeyinizde olsun yani bir aklınızın bir köşesinde olsun. Bunun dışında yani bir Fibo hedefi bakarsak hiç ona bakmayalım ya. Gerek yok ona bakmaya da. Yukarı yönlü hareketler devam ederse tabi burada 2.66'nın üstünü aramak lazım. 2.66'nın üstüne yeni bir tepe, bakın bütün tepeler bir öncekinden yükseliyor. Yani ara küçük tepeler de öyle yükseliyor. <clears throat> Yukarı hareket görmek istiyorsanız 2.66'nın kırıldığını, bakın kırıldığını bir mumla da değil. Bir mumla öyle trendler kırılmaz. Minimum iki mumla ve hacimli bir şekilde kırıldığını görmek lazım. Oranın üstünde çünkü <clears throat> 3'e doğru bir yolculuk ki daha önceki direnci 2.82'de oranın üstüne doğru bir yolculuk başlatabilir. Bir de şurada gap mi var bunun acaba? Bunu bir... Evet aynen bir gap var. Oranın üstünde 3, 3.14, 3.15 gap'i var. Oraya doğru hareketler hızlanabilir. Herkese iyi haftalar.